Evet abim, selamün aleyküm. Bugün optikten düzlem aynada soru tiplerini göreceğiz. 5 farklı soru çözeceğiz. Tamam mı? Birinci soru tipiniz geliyor arkadaşlar. Bakın bir tane gözünüz var. Göz, KLM, saydam olmayan cisimlerinden hangilerinin görüntüsünü görebilir demiş. İlk yapacağın şey abim, basit soru tipleri, korkmayın sakın. Bakın şurada bir tane kelime yazmışız. Saydam olmayan demiş, tamam mı? Gözün görüntüsünü al. Gözün görüntüsü nerede? Burada. Buraya göz üstü dediniz. Göz üstünden aynanın uçlarına dümdüz çiziyorsunuz. Şöyle 1'e 2, 1'e 2 buraya geldi. Şöyle 1'e 2, 1'e 2 şuradan gitti. Şu an K, L, M'nin hepsini görüyordu, tamam mı abi? Şimdi L'nin görüntüsünü alıyorsunuz. L'nin ikinci saydam olmayan dediyse, tamam mı? L'nin görüntüsünü alıyorsunuz. Peki niye L'yi aldık? K, L, M'nin hepsini almıyoruz da? Aynaya ve göz üstüne en yakın olanlarınkini alıyorsunuz, tamam mı? Aynaya ve göz üstüne. L'nin görüntüsünü aldınız. Burası mı? Göz üstünden L üstüne doğru dümdüz çiziyorsunuz. Var mı engellediği birisi? Yok. Üçüncü aşama. Göz üstünden L'nin kendisine doğru çiziyorsunuz. Bakın şöyle köşegen, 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 köşegen gitti. Kimi engelledi? K'yı. Buradan sonra K'yı da görmüyor. Hangi noktaları görebilir diye sordu size. Cevabınız ne diyeceksiniz? L ve M diye yapıştırıp geliyorsunuz. Tamam mıyız arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar gelelim bir diğer sorumuza. Bakın bu sefer aynanız ne? Çapraz. Göz saydam olmayan K, L, M, N. Bakın yine saydam olmayanın altını çizdiniz. Tamam mı? Hangi noktaların görüntülerini görebilir diyorsunuz. Anlaştık mı burada da? Şimdi bunu da silelim bir önceki sorumuzun cevabı olarak da. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Burada diyeceksiniz ki saydam olmayan cisimlerden gözün görüntüsünü al. Yapıştır abim hemen gözün görüntüsünü. Ayna çaprazsa siz de çapraz gidin ki görüntünüz dik olsun. Tamam mı? Önemli olan aynaya dik gitmeniz. Gözün görüntüsü neredeymiş? Burada. Şöyle dik geldiniz. Sonra aynanın uçlarına dümdüz çizgiler çizdiniz. Biri şu. Biri şu dediniz. Tamam mı? Şu an K, L, M, N'nin hepsini görüyoruz arkadaşlar. Ne demiştik kural olarak? Aynaya ve göz üstüne en yakın olanların görüntüsünü al. Yapıştırdık abim. Şurası mı geldi? M üssü diye. Göz üstünden M üssüne dümdüz çizgi çiziyorsunuz. Çiziyorum şimdi dümdüz çizgimi. Şöyle kim gitti? L. Sonra bakın göz üstünden M üstüne doğru dümdüz çizgi çizdim. L gitti. Üçüncü aşama neydi? Göz üstünden M'nin kendisine doğru yapıştırıyoruz. Yapıştır abim. 1'e 2, 1'e 2 dediniz. Kim gitti? K gitti. Cevabınız ne olacakmış o zaman? Kim kaldı? M kaldı. Bir de kim kaldı? N kaldı diye yapıştırıp geliyor musunuz? Anlaştık mı abim? Var mı sıkıntı? Bence de yok.
Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuz. Şekilde gördüğünüz KLM noktalarından aynaya bakan gözlemcilerden hangileri kendi görüntüsünü görür diye sormuş elin oğlu. Ne diyeceğiz abim burada? Bak şimdi, kendi görüntüsünü görür. Kendi görüntüsünü görür sorularında aynanın normallerini çizin. Tamam mı? Aynanın normalini çiz. Çiziyorum. Aynamız çapraz mı? İki ucuna da normal çizeceğiz. Yani ona dik açı yapacak şeyleri bulacağız. Aynanın normallerini çiziyorum. Ayna çapraz olduğu için ben de çapraz gittim. 2. Diğer ucundakini çiziyorum. Şöyle çapraz gittik. Buralar tik, burası tik diyorsunuz. Tamam mı? Bu iki normal arasında kalanlar kendi görüntülerini görebilir diyorsunuz. Tamam mı? Cevabınız ne olacakmış o zaman? Yalnız L diye yapıştırıp geliyor musunuz? Anlaştık mı arkadaşlar? Bence de anlaştık. Evet arkadaşlar, bir diğer sorunuz. Bir diğer sorunuzda da elinizde bir K cisminiz var. Şöyle gördüğünüz bir düzlem aynanız var. Biri 40 derecelik açıyla duruyor. Biri 30 derecelik açıyla duruyor. Size diyecek ki K cisminin görüntüsü aşağıdakilerden hangisidir diyecek. Tamam mı arkadaşlar? Bakın bunun benim yöntemimi söylüyorum size. Ben ne yapıyorum burada? Diyorum ki ayna dik olsaydı. Yani ayna şöyle bizim bildiğimiz düz bir şekilde dursaydı. Böyle olsaydı. Tamam mı? Bizim görüntümüz nasıl olurdu? Yine K'nın noktası uzakta. Doğru mu? Dik olacaktı bakın. Kırmızıyla çizdiğim ayna gibi düşünüyorsunuz. K burada uzakta olacak. Şöyle bir görüntünüz olacaktı. Doğru mu? Buna K üssü diyorsunuz. Şöyle olacaktı. Yine kaç derecelik açımız olacaktı? 30 derece diyoruz arkadaşlar. Bakın dik olsaydı kırmızıyla çizdiğim gibi olacaktı. Yalnız bu adam buradan buraya kaç derece dönmüş? 50 derece dönmüş. Doğru mu? Ayna 50 derece dönerse ışın kaç derece döner demiştik? 100 derece dönüyordu. Değil mi? Ayna alfa dönerse ışın 2 alfa dönüyor demiştik. Şimdi şurası 30. Şöyle döndürdünüz. Bakın ayna bu tarafa dönmüş. Biz de bu tarafa döneceğiz. 30 buradan geldi. 100 derece olması lazım toplamdan. O zaman şurası da kaç derece diyorsunuz? 70. Demek ki K'nın görüntüsü böyle bir şey olacakmış arkadaşlar. Yatayla şuradan 70 derece yapan bir şeyi yapıştırıp geliyor musunuz? Tamam mıyız? Var mı sıkıntı? Bence de yok abim. Devam ediyoruz. Haydi o zaman bir de ayna dönme sorusu yapalım. Tamam mı? Şimdi soruda diyecek ki I ışını geldi. Ayna 1 konumundayken I1 gibi yansıyor. 2 konumundayken I2 gibi yansıyor. Buna göre ayna hangi yönde kaç derece dönmüştür diye sorular soracak size. Tamam mı? Şimdi böyle sorularda yansıyan iki ışını kesiştiriyorsunuz. Yani I1 ile I2'yi kesiştirin. Şuradan kesiştirdiniz. Şunu da getirdim şuradan.
Önemli olan şuradaki açıyı bulun bana. Nasıl buluyorsanız bulun. Bu sizin engin geometri bilgilerinize kalmış, tamam mı? Ben şuraya şöyle bir paralel attım. 50 ise ters açılardan burası 50. Burası 90. Burası 40. Doğru mu? Aynı mantıkta 50 ise ters açılardan burası 50. Burası 90. Burası 40 mı geldi? 40, 40, 80. Tamamı 180 olacakmış abim. Doğru açı çünkü. Doğru mu? O zaman buraya kaç derece kaldı? 100. Şimdi şıklarda hemen diyeceksiniz ki açıyı buldum ya, bunun yarısı ışın 2 alfa dönerse ayna yarısı döner diyorduk ya, 50 derece olacak. 50'yi işaretlersen gümlersin abi. Neden? Bak şimdi benim şu avucumun içi aynanın içi olsun, dışı da aynanın dışı, yani yansıtmayan kısım. Şimdi şu avucumun içi ayna. Benim aynam başlangıçta burada dursun. Geldi, yansıdı. Diyelim ki iki yönünde döndürdüm. İki yönünde döndürürsem bakın aynanın neresine geliyor ışını? Dışına. Peki ayna yansıtır mı? Hayır. O zaman ne yapmayacak mısınız? İki yönünü almayacağız. Bakın bir yön deneyelim. Bak tekrar gösteriyorum. Şurası avcumun içi ayna geldi, yansıdı. Sonra şöyle döndürdünüz. Şuradan. Burayı döndürürseniz geldi. Tekrardan yansıdı bakın I2 gibi. O zaman hangi yön olacakmış? Bir yönü. Tamam mı? Peki bir yönünde dönerse şuradaki 100 dereceyi değil de şuradaki açıyı alıyorsunuz. Tamam, 360 mı olacak? O zaman buraya kaç derece kaldı? 260 derece. Hemen bir yönünde olan şıkları buldunuz. Bir yönünde. Işın buradan buraya 260 derece mi döndü? Evet. O zaman ayna kaç derece döner diyorsunuz? 130 derece döner diye yapıştırıp geliverin. Tamam mıyız? Anlaştık mı? Hepinize teşekkür ediyorum gençler. Öpüyorum hepinizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.